Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir canlı kanal savaşına hoş geldiniz. Burada da yine bir T H dokuza saldıracağız. Yine Go Hog Walk. Evet, Go Hog Walk. Bu da benim kendi bulduğum bir ordu türü yani. Aslında var olan ama adını benim bulduğum bir ordu türü. Şimdi ordumuza bakalım, yine klasik bir ordu türüyle saldıracağım. Daha savaşın başlamasına saniyeler kala biz hemen köyümüze bakıp öyle bir şekilde saldır butonuna basacağız. Ben bu köy düzeni kullandım arkadaşlar ve çok rahat üçlenebildiğini gördüğüm için ve değiştirdim ama şu anlık yeni bir köy düzeni olmadığı için yakında da bir T H dokuz klan savaşı düzeni videosu gelecekti, onu da şimdiden söyleyeyim. Evet, köyümüze dönelim. Köye baktığımızda köyü kullandım ve beğendiğim bir düzen ama açıklığı çok bolca var, yani üstten de alttan da havadan binicilerle rahat gelinebiliyor ve artık çok fazla popüler olduğu için de kullanmaktan ben vazgeçtim. Siz de eğer popüler bir köy düzeni kullanıyorsanız, yani klasik köy düzenlerinden kullanıyorsanız o köy düzenlerini artık silmenizi tavsiye ederim. Çünkü herkesin bildiği köy düzenini üçlemek basittir. Köyümüze son kez daha bakalım savaşın başladığını ve Gani'nin güncellemesi için o, e, çıkıp geri gelelim. Şimdi şu sağ taraftan havanın olduğu bölgeden iki golem atıp arkada büyücü desteğimizi gireceğiz. Tam ilk sıranın oradaki dörtlü duvakayı hemen girelim diye yazalım arkadaşlar. Dalıyorum. Yazamadık çünkü. Dalıyor. Yine, yine yazamadık ama bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar işte sağ taraftan dalalım arkadaşlar hemen duvar kırdıktan sonra arkadan büyücü desteği sonra Valkyrie kral kraliçe atıp merkeze gittikten sonra da durumumuza göre bol şans durumumuza göre, göre de birinci salona baş hemen ya Allah ya Bismillah deyip saldıralım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ilk önce depremlerle kıralım arkadaşlar. Çünkü sonradan bir daha depremle uğraşmadan hemen kıralım. Şimdi inşallah kırar bakalım. Sıçış. Niye kırmadı orasını? Şu an biraz kötü başladık ama inşallah üçteyiz. Şimdi arkadan büyücü desteğimizi atalım. dört tane büyücü kadar. Şimdi duvar kıracağız hemen. Güzel bir şey kırdıktan sonra şimdi Valkyrie'mizi salalım. İlk, ilk önce bir tane attım, bakayım ne gidiyor. Üste gittiler. Şu an savaş pek de istediğim gibi gitmiyor açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse. Şu an Valkyrie'miz can kaybediyor ama bir iyileştirme büyüsü atmam gerekiyor. Şimdi kan, kaleden de şey çıktı, ejderha çıktı. Şu an biraz kötü gittiğimizi de itiraf etmem gerekiyor arkadaşlar. Hmm. Alttan yavaştan saldırsak mı? Şu an biraz moralim de bozuldu. O duvar kırılmadığı için.
Ee, sıçış. Şimdi alttan salalım biz birinciliğimizi arkadaşlar. Güzel bir şekilde bıraktık. Şimdi o tam iki sihirbazın arasına bir cam büyü satalım. Güzel bir yerde çünkü hem o sihirbazdan kurtulacağız. Hani belki biraz kahramanı yaşamak çok zor. Şimdi dev bomba artık gelmiş çünkü dev bomba yeni atmadım birinci, o da benim yarım oldu. Şimdi tamam, altın deposunu orada da bir iyileştirme büyüsü kullanırsak bence biz bu köyü üçleriz arkadaşlar. Başında ne kadar da kötü başlasam da arkadaşlar sonradan toparladığım için gördüğünüz gibi üç yıldız oldu. Yani siz de eğer bir savaşa kötü başlayıp ah be kötü başladık bu sefer üç olmaz demeyin. Sonradan yine taktiğinize gibi dalın ve görürsünüz belki üç olur arkadaşlar. Çünkü o tam savaş anına karar vermek zordur. Evet arkadaşlar, şimdi üçlenirken biraz konuştum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir üç yıldızlı. Ee, işte T H, T H dokuz olduğum sürece hep böyle saldırı gelecek. Bazen de havadan, bazen de yürüyüşler olarak gelebileceğini söyleyebilirim. Kanal, kanal hakkında da biraz konuşalım. Bir, bir dakika falan. Ee, kanalımız şu an kırk beş abone ulaştı ve yavaş yavaş da büyüyoruz. Tabii şu anlık size düşük gelebilir ama bence emeklerimin karşılığında biraz daha yüksek ol-, olabilirdi ama yine de videolarıma like atarsanız da beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Like'lar çok düşük gerçekten, yani verdiğim emeğe değmiyor neredeyse arkadaşlar. Çünkü ben bunu çekmek için bir iki saatimi harcıyorum ve internete yüklemek yine bir iki saat aldığı için yani dört saat telefonum ya da bilgisayarımda hiç kalkamıyorum arkadaşlar. Böyle ama yine siz bilirsiniz, like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Bir videomuzun daha sona geldik. Videoma like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.